Düşüncenizin bedelini fena halde ödüyorsunuz ki biz bunun bedelini ödedik. Müslümanlar bu ülkenin kızıl derilisi gibi. Ben öyle görüyorum. En azından yani bu ülkenin kızıl derilisi muamelesi yapılıyor ve adeta kovboyları var. Hangi kovboylardır onlar bilmiyorum. Ama bize, bize bağışlayın, bağışlayın. Ben ben üç saattir dinledim. Ben üç saattir dinledim. Ben üç saattir Ben bir açıklama evet. istiyorum. Ben hangi dinlemeyim? mensup ne soruyorlar? Müslümanlar değil mi? Korul Bey ben de Müslümanım diyor. Tamam. Hayır hayır ben Sayın Kırca hangi yönden kabul ediyor acaba? düşünce özgürlüğünden söz ediyoruz da ben evet. bunu evet. hacip seni çektim. <laughs> Onun için kayıkçı <tayyipçi> kavgası <laughs> dinledik sabahtan evet. sabah beri. bizi hangi Ama dine mensup zannediyorsunuz? Yani. Siz kendinizi ne olarak tanımlıyorsanız osunuz. Ben böyle tanımlıyorum. Bu kendiniz kendiniz. sizin ben, anlattığınız benden siz alakalı bir konu olursanız değil. Olursanız ben de elhamdülillah Müslümanım. Ben Tamam. Ben sadece diyorum yani ki, ki ama ben, siz benim İslamiyet'in ben, bırakın, bırakın da olduğunu ifade eder. Bırakın da nasıl sözsüz Sayın Kırca. Kayıkçı kavgası oluyor. Hayır hayır kayıkçı kavgası ama zaman efendim, zaman efendim. anında müdahaleler gerekiyor. Evet. Daha önce tartışmalar için oldu. Sistem, siz, sen, konuşurken de sistem, olabilir. Diyorum ben, diyor ki bak, beni, beni nasıl tanımlıyorsunuz? Sayın Kırca, Sayın Kırca sistem sistem evet, bu evet. ülkede yani bu ülkede de biraz de, önce lütfen, aynısını yaptım. Şimdi yakınlığı şey. hasım ilan ettim. Tekrar kaldı kendinizi sadece. Sayın Bunun bedeli de oluyor biraz. Sayın, aynı şey, aynı şey duruldu. Ee, sayın Bize aynı yaptınız. Şimdi lütfen. Lütfen var. sözümü tamamlayın. Mustafa buyurun. Tamamdır. Ben, buyurun. Ben ikinci ikinci bölümde yapacağım konuşmayı izini de istiyorum. Çünkü toparlamak istiyorum. Evet. Bu ülkede sistem düşünen insanı hasım ilan etmiş durumda. Hangi ideolojiye mensup olursa olsun. Bakınız, 70 yıldan beri yapılan budur. Sistem bir elbise dikmiş, bizden o elbiseyi giymemizi istiyor. Kimimize bol geliyor, kimimize dar geliyor. Ama tek tip düşünceyi bize dayatmış. Böyle düşüneceksin, bunun dışında düşündüğün zaman hesabını sorarım diyor. Ve 70 yıldan beri de olan bu. Bu sonucunda neye varıyor? Sistem kendisi gibi düşünmeyeni kedi yavrusunu yiyeceği zaman fareye benzetirmiş. Sistem de birini yemeyi gözüne koyduğu zaman onu bir şeye benzetiyor. Örneğin önce şeriatçı ilan ediyor, öyle yiyor. Türkçü ilan ediyor, öyle yiyor. Komünist ilan ediyor, öyle yiyor. Faşist ilan ediyor, öyle yiyor. Yani birini yemeyi gözüne aldığı zaman evladını yemeyi öncelikle onun adını değiştiriyor, vaksını değiştiriyor. Yani biraz önce halk dilinde ifade edildiği gibi yavrusunu yiyeceği zaman kedi diye yemiyor, fare diye yiyor. Onun için adımızı değiştiriyor. Bize ayrı sıfatlar veriyor. Bu sebeple Türkiye'de statikoyu savunanlar statikodan beslenenlerdir. Dört kesim değişim istemiyor. Bir, Askerler değişim istemiyor. Niçinle girmiyorum? Çünkü bir sivil olarak askeri mahkemede yargılanmak istemiyor. İkincisi, 1930'ların devletçiliğinden saltanat koparan sivil bürokratlar değişim istemiyor. Türkiye'de ikinci kesim olarak değişim istemeyen sivil bürokratlar. Çünkü onlar ekmeğini yiyor işin. Onların hepsi bir padişah şu anda. Onun için sistem onlara çalışıyor ve değişim istemiyorlar. Değişim deyince çok korkunç vaveyler koparıyorlar. Üçüncü kesim 18 ve 19. yüzyıllarda yaşayan laik pozitivist aydınlar. Yani 20. yüzyılın sonunda 21. yüzyılın ilk çeyreğinde hala 18. yüzyılın aydınlanmacı felsefesi pozitivist ve rasyonalist mantıkla düşünen laik aydınlar istemiyorlar. Çünkü onları hormonlu aydınlar diyorum bağışlasınlar onlar. Hormonlu aydınlar diyorum Sistem bekledi onları, onun için onlar da hortumların kesilmesini istemiyorlar. Dördüncüsü, Türkiye'de değişim istemeyen dördüncü kesim, kapalı sistemin tüm nimetlerinden yararlanarak palazlanan hormonlu zenginler istemiyor. Çünkü onlar da sistem değişirse eğer böyle palazlanamayacak. Kim istiyor değişimi? Dört kesimde değişim istiyor Türkiye'de. Bir, Müslümanlar diyorum kimse gocunmasın. Ama ben öyle diyorum. Herkes kendisini nasıl tanımlıyorsa ben onu da öyle kabul ediyorum. Müslümanlar Türkiye'de ilk değişimi isteyen kesimdir. Biz değişim istiyoruz. Ben değişim istiyorum. Evet. İki. İki. Üniter devlet olgusunu çok olumsuz bir biçimde yaşayan Türkler ve Aleviler değişim istiyor Türkiye'de. Onlar da bu ülkede artık sistemin kendilerine biçtiği elbiseye sığmıyor. Onlar değişim istiyorlar. Üçüncüsü, kente göç eden yoksullar yani varoşlar değişim istiyor bu ülkede. Onlar da sığmıyor artık kabına. Onlar da değişim istiyor. Dördüncüsü ise devletin hormonu olmadan kendi bileğinin gücüyle, alnının teriyle gelişen küçük sanayici ve küçük esnaf değişim istiyor. İşte bu dört kesimde değişim istiyor. Şimdi aslında Türkiye'de bir kavga var. Bu kavga resmi toplumla sivil toplumun kavgası. Biz Bu davla bu bu kavga, bu kavga üniformayla tabiri caizse içinde emri, söylüyorum. Emri. Üniformayla sivil elbisenin kavgası. Bu kavga Türkiye'de devletten beslenenlerle halkın kavgası. Daha doğrusu bu kavga Türkiye'de zorla halka rağmen kurulan sistemle halkın arasındaki bir kavgadır. Onun için de sistem düşünce yasağı koymak zorundadır. Çünkü halka yaslanmıyor. Halka dayanan bir sistem düşünceden niçin korksun? Çünkü düşünceden korkuyorsa eğer bu demektir ki hafta tabanı yok. Hiç Faşist diye yasaklayacaksınız, komünist diye yasaklayacaksınız, şeriatçı diye yasaklayacaksınız, Kürtçü diye yasaklayacaksınız, şucu diye, bucu diye yasaklayacaksınız. Biz sal salyangoz muyuz? Hepimiz kabuğumuza mı çekileceğiz? Bu ülkede aydın kabuğuna çekilirse kim konuşacak? Eğer konuşanları susturacaksanız o zaman bu ülkede konuşanlar ne adına konuşacaklar ve niçin konuşacaklar? Onun için... Bu ülkede konuşma hakkını sadece sistemden beslenenler elde tutmamalılar. Bu noktada biz konuştuk, bedelini ödedik. Belki bu konuşmamız bile bir bedel gerek, gerektirecek. Yeni çıktık. Belki de yarın sistemin... Ben savcıya bakarak konuşuyorsunuz da. Hayır efendim. Savcı Bey, savcı Bey de suç işledi bence. Tebrik, Tebrik ediyorum. Da var Tebrik ediyorum. Hakikaten. Avukası, hakikaten. Bir TCM şey savcısı hukuku sorguluyorsa, İsmail Cem Bey tek parti dönemini sorguluyorsa, Yüksel Yalova Bey TCK'nın, Türk Ceza Kanunu'nun 1930'ların faşist Mussolini İtalya'sından alışını sorguluyorsa, bence güzel bir yere gidiliyor demek. Tamam. Mustafa İslamoğlu şey da Ali yani. Sözen'in hakemlerini sorguluyorsa siyaset meydanı da güzel bir yere gidiyoruz. olmayan bir evet. Türkiye'de buluşmak dileğiyle diyorum. E, teşekkür ederim. Valla geç oldu ama temiz oldu. Kimse bu kadar konuşamadı Mustafa Bey. Şikayet etmeye herhalde aklınız yok. Yalnız tabii size, size itiraz edenler olacaktır. Soru soranlar da olacaktır. Veya soru değil de görüşler olarak belirtelim çünkü... Peki. Şey... Sayın Özgür Gelişen Teşekkür Peki. peki, peki. Bir dakika Mustafa Bey. Şimdi benim özü. Şimdi ben politikacı. Bir saniye. Aramızda, aramızda konuşmayalım lütfen. Sayın Özlü konuşuyor. Şimdi ben